Herkese selam. Geçen gün dershanede hocam deneme hakkında öneriler verirken sınıf arkadaşlarımdan bazılarının yeni öğrendiğini gördüm ve denemenin nasıl çözülmesi gerektiği konusunda tam bilgisi olmayan birçok kişinin olabileceğini düşünerek bu videoyu çekmeye karar verdim. Deneme çözerken nelere dikkat etmeliyiz, nasıl bir yol izlemeliyiz? Şimdi görelim. Denemeyi gerçek sınav formatında çözmeliyiz. Deneme çözerken optik form kullanmalıyız. Hem kodlama konusunda alışkanlık kazanmak için hem de cevapları kodlamayla birlikte sınavı ne kadar sürede bitirdiğimizi görmek için faydalı olacaktır. Çünkü gerçek sınavda bize verilen süre hem soru çözümü hem de cevap kodlama için veriliyor. Diğer dikkat etmemiz gereken nokta ise süre tutarak çözmeliyiz. Sınavı yetiştirip yetiştiremediğimizi görmek için ve hız kazanabilmek için süre ile deneme çözmek önemli. Bu sürede gerçek sınav süresiyle uyumlu olmalı. Sınavda dikkat etmemiz gereken bir diğer konu ise cevapları kodlama. Her soru cevaplandırıldığında direkt kodlamalısın. Kodlarken kaçıncı soruda olduğuna dikkat etmelisin. Böylece kaydırma yapma ihtimalin en aza inmiş olur. Asla yapılmaması gereken şey ise tüm sınavı bitirdikten sonra kodlamaya başlamak. Sınavda süre bittiğinde kodlamak için ek süre verilmeyecek. Çözdüğün soruları kodlayamadan zamanın bitebilir. Sınav esnasında emin olmadan çözdüğün soruları işaretle, cevabın doğru da olsa sınav sonrasında incele. Kendimizi geliştirebilmemiz ve netlerimizi artırabilmemiz için yanlış yaptığımız ve boş bıraktığımız soruları incelememiz gerekiyor. Hatta her denemede hangi konulardan yanlışımızın çıktığını not alarak genelde hangi konuda sıkıntı yaşadığımızı daha iyi görebiliriz ve o konudaki eksikliklerimizi giderebiliriz. Çözümünü anlamadığımız bir soru olduğunda öğretmenlerimize ya da arkadaşlarımıza sorarak soruyu daha iyi anlamaya çalışmalıyız. Her çözdüğümüz deneme sonuçlarını not alarak kendi gelişmemizin ne durumda olduğunu görebiliriz. Örneğin ilk çözdüğümüz denemede 20 net yaptım, ikincide 23 yaptım, üçüncüde 19 net yaptım, beşincide 50 net yaptım şeklinde her denemeyi not almamız ve kendi gelişimimizi geriliyor muyuz, ilerliyor muyuz onu görmemiz gerekiyor. Şu anki durumumuzun ne olduğunu anlamak içinse son 5 denemenin ortalamasını almalıyız. Örneğin 70, 75, 73, 80 ve 76 netler yapmış olduğumuzu varsayalım. Şu anki durumumuz bu sayıların ortalaması olan 74.8 net olacaktır. Videoda bahsetmeyi unuttuğum ve önemli gördüğünüz yerler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoyu gerçekten deneme çözerken çektim ve benim yaptıklarımı da görün istedim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. İyi çalışmalar diliyorum.